Kafanın içinden çık ve kendine gel. Nasıl olacak diye düşünmekten vazgeç ve sadece olanı yaşa. Şu an ne yaşıyorsan orada ol. Hiçbir şey için endişelenme. Çünkü her şey olması gerektiği gibi olacak. Sadece kabul et ve yapman gerekeni yap. Kendine gel ve kafanı topla. Şu an ne öğreniyorum diye sor. Kendi kafanın içinden çık ve önüne odaklan. Şu an yapman gerekeni yap ve ne öğreniyorum diye bak. Sen mükemmelsin.